Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 10, 10'un katları artı 2 kenar ilmeğimiz olacak. 3 numara şiş kullanıyorum. İpim Alize Baby Best'in ipi arkadaşlar. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma alarak ters olarak örüyorum ilk sıramızı. Modelimizi ön yüzden kuracağız. Bütün sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma alarak 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet, 2 4 6 8 ilmeğimiz kenar ilmeğimizden hariç 8 ilmeğimizi ters olarak ördüm. 2 ilmeğimin yanındaki 2 ilmeğim değil de yanındaki ara boşluktan ilmeğimi alıyorum. Aradaki 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma alarak yine 8 ilmeğimizi ters olarak örelim. 3 4 5 6 7 ve 8 ilmeğimiz. 2 4 6 8. <clears throat> Pardon arkadaşlar. 2 ilmeğimiz arkasındaki ara boşluktan ilmeğimi alıyorum. Örmeden sağ şişime, diğer iki aradaki iki ilmeğimi de düz olarak Pardon arkadaşlar, arası dağıldı. 2 ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aradan aldığım ilmeğimi ve sırası gelen ilmeğimle birlikte ikisini beraber örüyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. İlmek sayılarımız aynısı oluyor arkadaşlar tekrar. Diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Evet, diğer ilmeklerim düz. 1 ve 2 ilmeğim ters. Aradan aldığım ilmeğimle sırası gelen ilmeğimi de birlikte ters olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi 3, 4, 5 ve 6 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir buradaki ilmeğim ve yanındaki ilmeğimle bu ikisini beraber ara boşluğundan ilmek alıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ara boşluktan aldığım ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Aradaki 2 ilmeği düz olarak örüyorum. Yanındaki ve yanındaki ilmeklerimizi 4 ilmeğimizi düz olarak örmüş olduk arkadaşlar. İpimi kendi tarafıma aldım ve 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmeğimi tekrardan ters olarak örüyorum. 7. ilmeğimle aradan aldığım ilmeğimi ara boşluktan ilmek alıyorum, uzatıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer 2 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. Baştaki 4 ilmeğimi ters olarak ördüm, kenar ilmeğim hariç. Aradan aldığım ilmeğimle düz olan ilmeğimi ipimi kendi tarafıma alarak 2 ilmeğimi birlikte örüyorum ve ilmeğimi tek ilmek olarak çıkıyor. Normal ilmeklerimiz tamam oluyor arkadaşlar. Düz olan ilmeğimi 4 tane ilmeğimizi 5 ilmeğimiz düz, 1 2 3 4 ilmeğim ters ve aradan aldığım ilmeğimle düz olan ilmeğimi ikisini birlikte örerek tek ilmeğe düşürüyorum. İlmek sayımız aynı oluyor arkadaşlar tekrardan. Diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm, sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi 2 3 4 ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir ters ilmeğim ve aradan aldığım ilmeğimizle sırası gelen ilmeğimizin ara boşluktan şöyle göstereyim. Ara boşluktan ilmeğimi alıyorum. Örmeden sağ şişime alıyorum ve sırası aradaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sırası gelen 3 ilmeğimi, 4 hatta ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet, modelimizin başlangıcındaki ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Diğer ilmeklerimiz ters olarak örüyoruz. 2 3 ve 4 ilmeğim yine ters olarak ördüm. 1 ve 2 ilmeğimin ara boşluğundan, aradan şöyle göstereyim. Ara boşluğundan ilmeğimi alıyorum. Boyunu uzatıyorum. Aradaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimiz ortaya çıkıyor arkadaşlar. Örgümüzün ters yüzündeyim.
Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi tersimizi ters, düzümüzü düz olarak örüyorum arkadaşlar. Evet, ters ilmeğimizi ördük. Aradan aldığımız ilmeğimizde düz olan ilmeğimizi ikisini birlikte örüyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. Diğer ilmeklerimi de düz olan ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Aradan aldığım ilmeğimle düz olan ilmeğimi ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Ters olan ve düz olan ilmeğimizin ara boşluğundan şöyle göstereyim. Şu ara boşluktan ilmeğimi alıyorum. Boyunu uzatıyorum. Aradaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de düz olan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bir ters ilmeğimizde düz olan ilmeğimizin ara boşluktan şöyle ilmek çıkartıyorum. Boyunu uzatıyorum. Arada olan iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ters ilmeklerimi ters, düz olan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Sadece şu aradaki ilmeklerimizi aradan aldığım ilmeğim ve düz olan ilmeğim ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, arada kalan ve düz olan ilmeğim ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Bir ilmeğim düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimin ara boşluğundan şu 2 ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi alarak uzatıyorum. Aradaki 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Aradaki bir ters ilmeğimle diğer ilmeklerimiz 2 ilmeğimin ara boşluğundan ilmeği alıyorum. Aradaki 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Evet, sıra boyunca diğer ilmeklerimi de kalan diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, son ilmeğimi de yandaki ters ilmeğimle birlikte ters örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Son ilmeğimi de kenar ilmeğimle birlikte ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün modelimiz çıkmış oldu arkadaşlar, bir modelimiz. İkinci modelimizin de kurulumunu göstereyim sizlere. Evet, şimdi ikinci modelimizin de kurulumunu göstereyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma alarak 8 ilmeğimizi yine altta başladığımız gibi 8 ilmeğimizi ters olarak örüyorum. Evet, 2, 4, 6, 7 ilmeğimiz olmuş. Evet, 8 ilmeğimizi ters olarak ördüm. Yine düz ilmeğimizle diğer ikinci ilmeğimizin ara boşluğundan ilmeğimi alıyorum. Aradaki 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum.
İpimi kendi tarafıma alarak 1 2 3 4 5 6 7 8 ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 4 6 8 ilmeğim. Tekrar 2 ilmeğim, 2 ilmeğimin arasındaki boşlukta ilmek alıyorum, boyunu uzatıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, modelimiz aynı şekilde altında ilk başta başladığımız gibi devam ediyor arkadaşlar. Modelimiz çok güzel, çok da kolay bir model. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim size. Bu rengimle de güzel oldu. Şöyle göstereyim. Evet. Ters yüzünde göstereyim örgümün. Ters yüzü de güzel. Ön yüzümüzde farklı bir güzel oldu arkadaşlar. Modelimiz çok değişik, çok da güzel bir model. Bu örgümüzle ne yapabiliriz? Yetişkin yeleklerinde, hırkalarında, süveterlerinde, battaniye yapımında kullanabileceğimiz güzel mi güzel, kolay mı kolay bir örgü modeli. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.